Merhabalar arkadaşlar. DreambiG Weather Vocabulary yani hava ile ilgili kelime bilgisi kazandırmak üzere yine karşınızda. Siz de İngilizceyi bizimle öğrenmeyi seviyorsanız abone olup bir like atın lütfen. Bu videoda weather ile alakalı olarak kelimelerin Türkçesini vereceğiz ama hatırlatıcı ifadelerle beraber resimlerin kelimelerle beraber ilişkilendirip aklınıza daha rahat kalmasını sağlamaya çalışacağız.
Çöl, çöl, desert, çöl, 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 desert, çöl, desert, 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 çöl, çöl, desert, desert.
Zırt zırt çöle gitmiyoruz değil mi? Desert, çöl, zırt zırt değil mi? Rain, forest, yağmur ormanı, rain, forest, yağmur ormanı, rain, forest, yağmur ormanı, rain, forest, yağmur ormanı.
Biliyoruz ki rain yağmur demek, forest orman, ikisinin birleşiminde rainforest yağmur ormanı demek oluyor.
Çocuklar biliyorsunuz dünya yuvarlak ve üstten ve alttan iki tane uç noktası var. Bu uç noktalarına kutup diyoruz. Kutup da İngilizce'de pole olarak adlandırılıyor. Hatta kutuplar biliyorsunuz çok soğuk yerler. Evlerimizdeki polar battaniyelerin polar, pole, kutup, polar, kutupsal, kutuptan gelmiş olma ihtimallerinin yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Siz ne düşünürsünüz bilemem ama polar, kutupsal demek, pole, kutup demek bir alaka kurduk yani sonuçta değil mi? Bunun bir gerçeklik payı tabii ki yok. Evet, günün tekerlemesi. on kez arka arkaya pole kutup diyeceğiz. Hiç durmayacağız ve arka arkaya söyleyeceğiz. Ben başlatıyorum, siz de evde deneyebilirsiniz bunu. Pol kutup, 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 pol kutup. Çok zor değilmiş ama biraz zorlayıcı olabilir belki. Hadi bakalım deneyin evde. Şimdi küçük bir tekrar yapalım. Desert neydi? Zırt zırt çöle gitmiyorduk. Desert, çöl. Rainforest, rain yağmur, forest orman, rainforest yağmur ormanıydı. Pole, kutup, polar, kutupsal, polar battaniye, kutupsal battaniye. Kutba bile gitseniz ısıtan battaniye. Evet, hot sıcak demek. Resimlerde güneş belki dikkati çekiyor gibi görünüyor ama güneş olmazsa sıcak olmaz zaten. Bizim için burada en önemli şey derecenin kırmızıya yakın sıcaklıkta olması. Hot, sıcak. Evet, warm ılık demek. Derecenin turuncu renkli olduğu, hot kadar sıcak olmayan ama özellikle ilkbahar günlerinde pikniğe çıkabilmemize izin veren sıcaklıktaki hava durumu warm. Evet, cool, serin. Özellikle sonbahar aylarında karşımıza çıkan hava durumu. Üstümüze birazcık kalın giymeye başladığımız zamanlarda cool, serin. Normal cool'un havalı anlamında değil tabii ki burada. Cold, soğuk. Hot gibi sıcak değil. Cold, soğuk. Soğuk bir kelime gördüğünüz gibi. Ama hot gayet sıcak. Cold, soğuk. Hot, sıcak.
Freezing, dondurucu. Evlerimizde deep freeze'lerimiz var biliyorsunuz illaki. Freeze, dondurmak demek. Freezing, dondurucu. Şimdi küçük bir tekrar yapalım. Neler öğrendik? Bu gördüğünüz termometre bizim için e, önemli bir şey. Çünkü sorularda genellikle termometre ile soruyorlar. Hot neydi? Sıcaktı ve termometre gayet kırmızıydı. Warm, ılık. Termometremiz ne renk? Turuncu. İlkbahar aylarında karşımıza çıkıyor. Cool, serin, sonbahar aylarında ve artık termometre biraz mavi. Cold, soğuk. Termometre yine mavi ama derecesi birazcık daha düşük, beş derece gibi, sıfır gibi. Freezing, dondurucu, artık sıfırın altına inmiş, su donma noktasına ulaşmış. Buraya kadar hava ile ilgili bizim hissettiğimiz sıcaklıkları söyledik. Buradan sonra hava durumlarında karşımıza çıkan hava durumu ile ilgili kelimeleri göreceğiz. Sunny hepimizin sevdiği güneşli günleri temsil eder. Sunny güneşli demek. İçecek markası olan Sunny güneşli günlerde, diğer markaları güneşsiz günlerde için lütfen. Rainy yağmurlu demek. Bununla beraber karşımıza genellikle umbrella kelimesi çıkıyor. Şemsiyeni al, hava yağmurlu gibi mesela. It's rainy, take your umbrella. Ve sorularda genellikle gri bir bulutun altında damlacıklar oluyor. Dikkat edelim buna. Snowy karlı demek. Ee, sorularda genellikle bir bulutun altında kar tanecikleri veya yuvarlak taneciklerle kendini gösteriyor. Cloudy bulutlu demek. Böyle gökyüzünde kara kara bulutlar olduğunda, gökyüzü bulutlarla kaplı olduğu zaman cloudy kullanıyoruz. Yani tanıdığınız bulut diye birisi varsa bundan sonra ona cloud diyebilirsiniz. Cloud, bulut. Cloudy, bulutlu. Partly cloudy. Ee, gökyüzünde bulutlar var ama aradan bir yerlerden güneş görünüyorsa kullanıyoruz. Parçalı bulutlu demek. Partly cloudy, parçalı bulutlu. Bu da sorularda bulutun yanına küçük bir güneş ile gösteriliyor. Foggy, sisli demek. Böyle bazen havada kara bulut gibi, duman gibi bir şey olur. Göz gözü görmez. Ee, bu işte sistir. İngilizce'de de sisli, foggy demek. Sorularda genellikle bir bulutun altında üç tane gri çizgiyle gösterilir. Windy, rüzgarlı demek. Resimlerde genellikle sağa sola eğilmiş ağaçlar, üfleyen bir bulut veya işte eğilmiş rüzgarı, rüzgardan şemsiyesi ters dönmüş insanlarla gösterilir.
Wet aynı rainy gibi yağmurlu, yağışlı, nemli demek aslında. Daha çok rainforest sorularında karşımıza çıkar. How is the weather in the rainforest gibi. Yağışlı, nemli demek. Stormy, fırtınalı demek. Böyle çok yağmurlu, rüzgarlı, şimşekli günlerde fırtınalı için ne yapıyoruz? Stormy kullanıyoruz. Bu da genellikle e, bulutun altında iki tane şimşek resmiyle gösteriliyor. Nice, hoş, güzel demek. Hava böyle güneşli ama böyle çok sıcak, hot diyebileceğimiz kadar değil. Ya da sunny deyip de hot'ı çağrıştıracağımız kadar sıcak değil. Ama hava çok güzel, ilkbahar havası gibi durumlarda nice kullanıyoruz. Hızlı bir tekrara hazır mısın? Video bittikten sonra sonuçları yoruma yazmayı unutma lütfen. Şimdi süre dolduğunda cevaplar görünecek. Cevap görünmeden acaba sen cevaplayabilecek misin? Are you ready?